Duvarların ötesi. Bir yapının yanlarını dışa karşı koruyan, iç bölmelerini birbirinden ayıran, taş, tuğla ve benzeri gereçlerden yapılan veya örülen dikey düzleme duvar deriz. Duvarlar örülür yıkılmak için. Her duvar ustasının farklı bir ip çekişi vardır. Yapı malzemesi aynı olsa da el becerisi kişiden kişiye değişir. Tıpkı ustaları gibi duvarlar da birbirinden farklı özelliklere sahiptir. İçinde yaşadığımız evlerin, birlikte ibadet ettiğimiz mabetlerin duvarlarıyla, düşmanların hışmından korunmak için örülen duvarların, set ve surların harcı bir değildir. Kimi duvar, kendisine yaslanılacak kadar insana güven verirken, kimisi de ayırmak ve ayrıştırmak için örülür. Bunlar bariyer şeklinde yükselen, yükseldikçe de alçalan utanç duvarlarıdır. Etrafımız duvarlarla çevrili. Önümüzde, arkamızda, sağımızda, solumuzda sağır duvarlar var. Bu duvarlar sadece taştan, kerpiçten ve tuğladan örülmüş olsaydı, sesimizi bir duyan olurdu elbette. Lakin aramızda öyle duvarlar var ki, birbirimize sesimizi duyurabilmek için bağırmak zorunda kalıyoruz. Evet, yanlış duymadınız. Avaz avaz bağırıyoruz. Trafikte anlayışsız bir biçimde bağırıyoruz. Karşımızdakinin fikrini yok saydığımızda hoşgörüsüzlük yapıyoruz. İstediğimiz dünyalıkları, mevki ve makamları elde edemediğimizde, ihtiras duvarlarını geçemediğimiz için bağırıyoruz. Dahası kin, haset, kıskançlık ve öfkeyle ördüğümüz duvarları aşamadığımız için olanca gücümüzle bağırıyoruz. Yalnız taşla duvar olmaz derler. Biz bu taşları kimin için taşıyoruz, nereye taşıyoruz ve daha ne zamana kadar taş taşımaya devam edeceğiz? En iyisi mi eteğimizdeki taşları dökmekten vazgeçelim. Ön yargı gibi kötü alışkanlıklarımızı bir kenara bırakıp arkadaşlık, komşuluk ve akrabalık ilişkilerine yer açalım. Bunu söylemesi kolay, yapması zordur fakat her zorluğun peşinden gelen bir kolaylığın olduğunu da unutmayalım. Biraz gayretle aşılamayacak duvar, geçilemeyecek engel yoktur. Şu duvarların ötesini görelim artık. Yoksa duvar gazetelerine manşet oluruz bizden söylemesi. Teknolojinin bizi bu kadar esir almadığı yıllarda duvarlarımız daha bir renkli ve hayat doluydu. Eskiden neredeyse her evin duvarında geyikli duvar kilimleri, sarı süpürgeler, gaz lambaları, güğümler, yemek sinileri, karınca duası, gırgır ve duvar askılığı olurdu. O zamanlar ocak başlarında anlatılan masallar hayal gücümüze, dilimize ve kültürümüze zenginlik katardı. Sonra ozanlar gelirdi ellerinde sazıyla, yüreklerinde sızıyla. Kendi dünyalarının dönüş hızıyla gelip otururlardı köy odalarına. Yıldızları gören pencerelerden sokağa taşan türküler salınırdı gönül dünyamıza.
Gönül dünyası naiftir. Yağmurun sesini dinlemek, gökkuşağını seyretmek, denizin kokusunu içimize çekmek bizi mutlu eder. Çünkü güzellik hissi uyandıran her şeye meylimiz vardır. Duvarlara bile. Bir ustanın elinden çıkan duvarı en sevdiğimiz renklerle boyarız veya boyatırız. Daha sonra bu dört duvarı çok güzel bir yaşam alanına çeviririz. İçinde sevinç ve hüzünleri paylaştığımız, çocuklarımızı ve umutlarımızı büyüttüğümüz bu mekanın adına yuva deriz, yuvam deriz. Huzurlu bir yuva ise hepimizin cennetidir. Cennet demişken orada bir kerpici gümüş, bir kerpici altın, harcı keskin kokulu miskten olan nice şeffaf duvarlı köşkler, saraylar vardır. İşte orası ebedi mutluluk yeridir. Mevla cümle alemin son yuvasını da cennet eylesin.